Bu günlere gelmemizde rol oynamış motivasyon hormonu. Bu etki o kadar güçlü ki kırk sekiz yılında yapılan bir deneyde fare her düğmeye bastığında beynine dopamin verilirse farenin açlıktan ölecek olsa bile saatlerce düğmeye bastığını keşfettiler.
Evet, bu gerçekten muhteşem saniye.
Yani bu etki gerçekten önemli. Bir şey çabalaman ve iyi hissetmen tamamen bu yapıdan. Am ama iyi hissetmiyoruz. Çünkü herkes dopaminin bug'ını buldu. Artık bize bu kimyasalı o kadar kolay salgılatıyorlar ki bu duyguyu her istediğimizde kolay yolu tercih ediyoruz. Ve bu zevk eşiğimizi yukarı çekerek bizi bağımlı yapıyor. Kusursuz algoritma, sonsuz kaydırma, beğeni, bildirim, herkesin reklamını yaptığı kumar, rank sistemi, günlük ödüller. Hayır, ben karımı dövebilirim çünkü iki yüz milyon puanım var. Sanırım bizi bozdular. Artık bu eşik o kadar yükseldi ki normal şeyler beni tatmin etmiyor. Neden tek parmağımla benim için en uygun ve tatmin edici videoyu görecekken bu videonun metnini yazıyorum ki neden dört aydır sadece dışarıdan yemek yiyip oyun, dizi, sosyal medya döngüsündeyim. Evet. Sosyal medyayı bırakıyorum. Tamam, olay şöyle. Benim gibi buglanmış ve odaklanma sorunu geçiren insanlar için YouTube'da
Böyle arka arkaya izleyince insan içi sıkılıyor amına koyayım.
bir challenge gördüm. Dopamin detoksu. Videoda insanlar bu kimyasalı kolay salgılayan bütün alışkanlıklardan uzak durup beyinlerinde format atmaya çalışıyorlar. Ve bu olay dopamin düzeylerini normale döndürdüğünü ve insanı daha odaklı, mutlu, özgür ettiğini iddia ediyor. Ne kadar evrim ağacı buna terminolojik olarak saçmalık desedim ve ne kadar terminolojiliğin ne, ne anlama geldiğini bilmesem de iki yüz kilo Discord moduna dönüşmemem için bunu denemem gerek. otuz gün boyunca. Sosyal medyanın yanında oyun, dizi, Mansur Başkan, fast food ve keşfetten kızlara bakmak da yasak. Ve bu son keşfete bakışım. E, evet, bu gerçekten zor olacak. Tamam, bıraktım. Her şeyi bıraktım. Ve telefonum düştü. Tamam, sosyal medya yok.
Çok güzel.
Yaparım, yaparım. Evet, müthiş manzara. Tamam, bu kadar sessizlikte bir şey fark ettim. Gerçekten kendime çeki düzen vermem gerek. beş aydır evde mağara adamı gibi yaşadığım için berbat sakalım ve seyrek saçımla Gragas'a benzemeye başladım.
Beni masanın altına sokacağım evlat.
Protez saç fazla kendini kandırma. Saç ektirme çok zamanımı alır. Herhalde hayat seni zor duruma soktuğundan onlarla yaşamayı öğrenmem lazım.
<laughs> En doğrusunu yapmış bu arada.
Evet, şimdi de Brown'a benzedim. Tamam, bebek gibi oldum ama aynısını odam için söyleyemem. Hüseyin Aktepe'ye dönüşmemek için odamı tamamen topladım ve kendime hakim olabilmek için telefondan tüm uygulamaları sildim. Ama en önemli şeyi unuttuk. Bilgisayar. Evet, artık Hüseyin Aktepe'ye
Kanka power kablosunu falan sökseydin <laughs> komple kaldırmana gerek yok ya.
dönüşebilirim. Ve son olarak sorumluluklarımı yerine getirebileceğim bir şey lazım. Tamam, sakin ol, bu hile değil. Çünkü M S I laptopu gönderirken içine sosyal medyaya girmemi engelleyen bir kod yazdı.
He.
Evet, çok teşekkürler M S I. Saat on iki ve her şey bitti. Artık yatmam lazım. Sakın yorumlarda dalga geçmeyin. Normalde uykudan önce üç el lol, bir tavuk dürüm ve yatakta iki saat video izlerim. Ama şimdi hiçbiri yok. Sadece ben, tavan ve yalnızlık.
Bunu en iyi gerçekten söylüyorum.
Ben zaten bununla ilgili çok konuştum oğlum size. Sosyal medyanın o kafayı yaktığını, işte mal ettiğini falan bilmem ne, ne kadar maruz kalınması gerektiğiyle ilgili çok kez yorum yaptık burada, konuştuk. Ama ne olursa olsun işin içindeyiz ya yine. Ne olursa olsun yani. Bütün gün bakma, otur burada mesela ben kendi adıma söylüyorum, yayın yapayım. Yine sosyal medyadayım ve bir yorum okuma durumundayım. Bu kampta çok güzel belli oluyor. Kampta en son gittiğimiz kampta bilhassa çok sorguladık. Yine yayın yaptık. Yine bir vlog çekiyorduk. Ama o anlık olarak kuşların sesi. Mesela şimdi kardiyo yapıyorum bol bol. Yapıyoruz. Gidiyoruz bir saat hiçbir şey düşünmeden e, sadece saatte uygulamayı çalıştırıp bir saat boyunca hızlı tempo koşuyoruz, yürüyoruz neyse. Orada da böyle saçma sapan detaylara takılıyorum ve diyorum ki ben iki jenerasyonda yaşadığım için yani öncesi de var, şimdisi de var. Ve çok fark var. Yani ağaçların <laughs> detayları yani bir karga yuvası mı lan o? Dur bir karga yuvasına bakayım amına koyayım falan demeye başlıyorsun. Bu çok önemli detaylar. İşte o hızlı tüketilebilirliği oralarda yavaşlatıyorsun. Ve senin derdin o karga yuvasına bir saniye bakmak değil, orada on beş dakika kafa yormak oluyor gibi gibi. Ya da ben bunu en çok yayınlarımda şurada fark ediyorum. Bir konu hakkında yorum yaparken on insanın altısı sıkılıyor. Gün, gün, gündem bu. Önceden böyle değildi. on insanın altısının tahammülü yok. Bir şey anlatırken cepte bir oyuna girdiğimizde hadi abi hadi. Hadi arkadaşlar şimdi bu videoyu izleyeceğiz diyorum. Diyor diyor ki bir tanesi çıkıp oyun ne zaman? Dur oğlum bir anı yaşa amına koyayım. Onun hesaplarını yapıyor. Çünkü çok hızlı tüketmek istiyor her şeyi. Beyni ona dönmüş. İşte bunları toksik, bak bence bu toksiklik değil biliyor musunuz? Biz yanlış yorumluyoruz. O insanlar sosyal medyanın içinden hiç çıkamayanlar. Hemen tüketmek istiyor, hemen eğlenmek istiyor, hemen gülmek istiyor, hemen ağlamak istiyor, hemen aşık olmak istiyor, hemen para kazanmak istiyor, hemen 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 hemen. E bu hesaba göre sen ertesi gün büyüdüğünde pıt diyeceğim bitecek. <laughs> Saçma sapan bir şey var. <laughs> Dur burayı geç. Yani bu çok fazla maruz kaldığım bir sistem. Hemen ve çabucak olması iyi bir şey değil.
Hadi deneyelim.
Ve bu ben hani bunu söylüyorum, ben kendi bunu yapmıyorum diye demiyorum. Ben de öyleyim. Ona dönüştük yani. Spor bir ayda değişeceğim. Ah değişeceksin amına koyayım. Ne bir ayda değişiyorsun? Yemişsin yirmi beş sene. Şimdi bir ayda nereye değişiyorsun gibi. Hadi farklı bir örnek oldu ama. Yemek yerken hemen bir şey izleyeyim. Yemek yerken hem yemeği hemen yapayım. Pratik değil abi. Oo kim uğraşacak onunla? Tamam yeter amına koyayım. Ya da bunu uzatayım bir saat ki kriz geçirsin chat'tekiler.
Uyuyamadım. Sessizlik yüzünden hayat hakkında çok fazla şey düşündüm. Gereğinden fazla. Sanırım telefonla uyumak kafamdaki sesleri bastıran şeymiş. Onlar olmadan her şey çok sessiz ve bir şeyler düşünmek zorundayım. Tamam, bir kere daha deneyelim.
Ben gerçekten bağımlıyım.
Saniye kaç yaşında? yirmi iki dedi değil mi az önce? Oo. Direkt telefonla doğmuş adam. Yok. Telefonla doğmamıştır da. Tabii daha çok maruz kal... Yani bir, içinde büyümüş yani. Aklı selim olana kadar.
Günaydın. Bugün detoksumun ilk günü ve iki şey fark ettim. Bir, telefonda sıfır bildirim var ve hiç mutlu değilim. İki, niye her sabah ilk iş telefona bakıyorum? Hatta merak edip baktım. Günde iki yüz elli kere telefonun kilidini açıyormuşum. Eğer bu işi düzgün yapacaksam bunu halletmem gerek. Abi bana elindeki en kötü telefonu verir misin? iki yüz elli T L'ye aldım ve sanırım içinde beni bağımlı yapabilecek hiçbir şey yok. Sadece kıble yönü, zekat hesaplayıcı, bir tane futbol oyunu.
Ve olabilecek en kötü kamera var.
Teknolojiden tamamen arındım. Sadece aramalar. Artık hiçbir şey yok.
Darararararam.
Bu otuz günü akıl sağlığımı kaybetmemem için yeni şeyler denemeye ve dışarı çıkmaya harcamam lazım. Ama büyük bir sıkıntı var. Video fikrini aldığım Niklas bu challenge yaparken Amerika'da büyük bir villada oturuyor. Yüzüyor, doğa yürüyüşü yapıyor. Mükemmel bir hayat yaşıyor. Ama ben Akyazı'da yaşıyorum. Şimdi büyük ihtimal Akyazı neresi lan diyorsundur. Burası Sakarya'da köy gibi bir yer. Ama Sakarya nerede onu da bilmiyorsundur. O da burada. Ve Akyazı gerçekten garip bir yer. Her yerde Ak ile başlayan dükkanlar falan var. Aktaş, Akgün, Akal, Akyazı, AK Parti zaten yüzde seksen bir ile kazandılar. Ve bu yüzdeden dolayı her yerde dede var. Hepsi merkezde büyük ekrandan güreş izliyor. Ya da asla açılmayan fıskiyenin yanında oturuyorlar. Yani sosyal hayat yok. Sadece arada kavga oluyor. Ne oldu lan? Ama telefonunu bedava şarj edebiliyorsun, böyle direğe üçlü priz falan bağlamışlar. Ve Akyazılılar birbirine o kadar güveniyorlar ki esnaflar kepenk kapatmadan gidiyor. Ve her şeyi bedava yiyebiliyorsun. E- elma aldım. Ya da bedava oturabiliyorsun. Ve istiyorsan zıplayabiliyorsun. Gece hayatı ise yok. Harbi yok. Bomboş. Gece maksimum bir nargile içersin veya kahvehanede bir çay. Ve o kadar absürt ki oralet içerken Akyazı'da yaşayan başka bir fenomen gördüm.
Abi selam, bölüyorum ama Hamza hatırlıyorsun. Aynen.
Hamza İbiç de burada yaşıyormuş. Tanıştık falan. İşte buraları anlatmaya çok da gerek yok. İşte Akyazı. Böyle. Ve burada otuz gün internetsiz durmak zorundayım. Ve bunları anlatırken gece oldu. Yani yirmi dokuz günümüz kaldı. Bu arada gereksiz bilgi ama yolda yürürken düğün salonuna denk geldim ve videoya içerik çıksın diye düğüne katıldım. İşte birden halaya falan girdim ve akşam yemeğini bedavaya getirdim. Tamam, artık uyuyabilirim. Korkunç düşüncelerle bir gece daha.
yirmi bir gün. yirmi bir gün sonra geçecek.
İkinci gün.
<laughs>
Ve gerçekten berbat hissediyorum. Kalktığım gibi refleks olarak elime telefonu attım. Ama yoktu. Ve yirmi dört saattir hiçbir şey yapamıyorum. Bu gerçekten acı verici. Sanırım bu acıyı atlatacaksam yeni şeyler denemem lazım. Bir liste çıkarttım ve şunlar var. Gezmek, yeni hobiler, arkadaş edinmek ve basmak.
Yani spor anlamında.
Tamam, büyük plan hazır. Gezmek için rastgele bir şehre bilet ve yeni hobiler için üç farklı eşya satın aldım. Ama bu kısımlara sonra geleceğiz.
İlk basma kısmını halledelim.
Bir yıldır hayatsız gibi beslendiğim için bedenim tamamen iflas etmiş durumda. Bu arada beni ilk defa çıplak görüyorsunuz. yetmiş altı kilo oldum ve bu adama dönüşmek istemiyorum. Ama
Oğlum yetmiş altı kilo ne ya? Ben ayda verip alıyorum <laughs> ya kanka ya böyle abartmayın böyle şeyleri.
neyse ki dopamin salgılayan yiyecekler
Mis gibi fiziğim var oğlum işte.
yasak. O yüzden tek yapmam gereken şey spor. Bakalım en son vücuduma ne olacak. Hadi gidelim. Bu arada kısa bir bilgim. Bildiğiniz gibi vlog videosunda hep yürüyordum. Ama artık yeni bir taşıtım var. Dede bisikleti.
Yeah.
Sedyesi birazcık yırtık ve zili çalışmıyor. Ama artık her yere bununla gideceğim. Hadi spora. Tamam, burası olur.
Bayılacağım birazdan. O kadar hızlı edit yapıyor ki kurgusu falan.
Akyazı'dan nefret ediyorum. Farklı bir yer lazım. İlginç ama Akyazı'da bir tane spor salonu buldum. Sanırım başka seçeneğim yok. Dışarıdan stres getirmek yasaktır. Oha, bu fiyat ne? Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, şarkı dinlemek de yasak olduğu için ayak sesimi dinlemek zorundayız. Ya da bu maddeyi es geçelim.
Oğlum ona dönüştü sandım ya.
Tamam, birinin de beni böyle çekmesi lazım.
Abi sporla alakalı video çekiyorum da tek başıma çok zor oluyor ya. Beni, beni çek... Şuraya basacaksın abi. Üç, üç kere, üç kere. Üç kere basacaksın abi.
Tamam, bunu yirmi sekiz gün daha yapmam lazım. Ve bunu da yapmamam lazım. Bana yeni yiyecekler gerek. Çetin Kaya A V M. Herkes bunu bekliyor biliyorum ama içinde sadece market var. Mısır, domates, marul, biber, salatalık, şu ottan yeşilse herhalde sağlıklıdır. Yumurta, peynir ve yulaf. Bunlar da protein. Evet, bu video baya maliyetli olacak. Böyle bir şey benzedi ve tamamı üç yüz kalori. Artık her akşam bunu yemek zorundayım. Ama video izlemeden. Sessizlik içinde.
Ah siktir. Bu bu arada harbi zor. Biz ilk Ertanların mekanda gittik işte hani uykuyu saat ona çekmemiz gereken bir an var ya, hani onda uyuma fikri. Ömrümde yapmadım yani. Dedi ki yemek yerken, öğünlerinizi yerken video izlemenizi istemiyorum dedi. Sadece yemeğe odaklanın. Dedim protein oranı mı artıyor amına koyayım? Niye yapıyoruz böyle bir şey? İzleyelim işte, bir zevkimiz var, on dakika bir video izleyeceğiz, on beş dakika. Bir sürü şey etkiliyormuş, mavi ışıklar bilmemler falan filan. Daha ilk gün geldik bastık videoyu <laughs> anasını satayım. Bam güm bam güm, o kadar da değil yani. Televizyon sosyal medya sayılır mı? Biz YouTube'dan izliyorduk kanka.
Oyun Yapımcılar demiş ki bu kısımlardan eleştiri aldık. O zaman neden, neden, neden izlemiyorsun? Saniye. Ha? Yemek yiyorsun. Saniye. Buradayım. Saniye. Saniye.
İzlemeyeceğim. Bu challenge'ı başarmam gerek. Bittim. Sanırım artık daha sağlıklıyım. Bugün uzun zaman
Şey hala bir boomer olarak tilt oluyorum. Bir mekana gidiyoruz. Sohbet çok güzel gidiyor. Böyle on dakika falan geçiyor abi. Bir an oluyor. Bütün masada oturanların hepsi şuna dönüşüyor bak. Aynen kanka öyle oldu da işte. Çok sinir oluyorum ya. Bak bende öyle şeyler yok. Çok nadir bir işimle ilgili bir şey varsa kilitleniyorum ama telefonu mümkün olduğu kadar almıyorum. Biliyorsunuz zaten sosyal medyada çok zaman geçirmiyorum. Bu çok sinir bozucu bir şey, yapmayın. Sikim zaten buluşmuşsun arkadaşların yılda bir. Bırak şu telefonu, kendi aranda sohbet et. Ama şunu söyleyenler de oluyor. Konuşacak bir şey bulamıyoruz. Yine dönüp dolaşıp sosyal medyayı konuşuyoruz. Muhabbet sarmıyordur. E abi işte muhabbet etmeyi hatırlıyor muyuz ki? Sarıyor ya da sarmıyor, yorumluyoruz yani, bilmiyorum. Not boomer thing. Tabii ki de geyik yapıyorum. Bunu artık boomerlığa bağlıyorlar ya bu tip şeyleri. Yeni on dört, on üç, on dokuz yaşındaki bir kitle var. Normal şeyleri söyleyince direkt kızıyorlar sana böyle. Ey amına koyayım, başına gelmişsin.
sonra ilk defa erken uyumayı deneyeceğim. Çünkü oyun yok, dizi yok, YouTube yok, arkadaş yok. Gece kahvede çay içmek dışında yapabileceğim şey kalmadı. En azından erken uyursam rüyamda şaka orman oynama ihtimalim var. Ba- başarmışım. Nasıl oldu bilmiyorum ama kafamı koyduktan on dakika sonra uykuya daldım. Sanırım telefon, spor ve yemek kilit noktalarmış. Bunu yapabildiysem sırada ne var biliyorum.
Doğru.
Soğuk duş.
Dünyanın en kötü hissi amına koyayım ya. Nefret ediyorum.
Tamamdır, artık araba önünde bu şarkıyla video çekebilirim. Ama arabam yok. Aa, satın aldığım ilk ürün geldi. Bu beni bayağı meşgul eder. Evet, ilk günde piyano çalışım böyle. Eee...
Lan saniye bir önce bizi bir yerden izledin mi? Sen ne yapıyorsun ya? Spor, düzgün yaşam, sosyal medyada uzak durma, klarnet, piyano. Hayırdır oğlum? Bak bir ayda nasıl uzmanlaştığımı gör. Başkası yok. Hala eğitim alamadım. Herhangi bir konu, bu konuda bir eylemim olamadı maalesef. Kendi başıma duygusal fonlar çalmaya çalışıyorum. Elimle basabildiğim üç ya da dört tane yer var. O kadar. Devamını yapacağım. Bakın şu spor bitsin. Normal hayatıma bir döneyim. O zaman eğitim alacağım. Size söz verdim. En azından iki üç tane parçayla sizin böyle defterinizi kapatacağım yani. Böyle ağlatacağım direkt.
Klarnet ağladı abi, teşekkür ederim. Bu düşün eğitimsiz halim. Eğitim alınca Neslihan'ı düşün, oralar neler yaşayacak.
Bakalım bir ay sonra ne olacak.
Doğduğum günden beri kitap okuyorum. Ama ha, klarnet çalamıyorum.
Saat daha on bir ve her şeyi bitirdim. Uykuya halen on iki saat var. İyiyim, dışarıda sosyalleşirim.
Spor niye bitiyor? Bitmiyor lan. Dur konuşuruz.
Epik hak zamanı.
Ah, yürümem lazım.
Saniye.
Hayır.
Onu lan.
Evet, Akyazı'da çekecek bir şey kalmadı. En iyisi köye gidelim.
Bisiklet fikri çok iyiymiş ya.
Ha!
Bu arada bu yengem. Kendisi bu köyde yaşıyor.
Ne yapayım yenge, işte köye geldim, video çekim yapıyorum şu an. Şey video, otu motu ormanı falan çekiyorum.
<laughs> Kakale.
Yenge bir de evi çekeyim mi ya?
Oh. Hurma.
Tamam, bu bayağı iyi geldi. Hadi eve gidelim. Sanırım hayatımda ilk defa düzen sahibiyim. Erken kalktım, soğuk duş aldım, çalıştım ve dört gün jungle şaka oynamadım. Bunları ne kadar video için yapmış olsam da harbiden artık mutluyum.
İyi hissettiriyor.
Oha dur, hastalandı.
Evet, hasta oldum. Sanırım bünyem bu kadar sağlığı kaldıramadı ve dışarıda sağanak yağış var.
Soğuk duş denedim mi? Bayılırım. Hele sonrasında yarattığı o efektler yok mu? Hastasıyım onun. Hiç kendin gibi hissetmezsin. Bambaşka hissedersin. Ee, soğuk duşu valla en son ne zaman aktif alıyordum? Yıl bin yedi yüz, valla yalan söylemeyeyim, Gaye Sökmen döneminde. Ketojenik diyet, aktif spor ve soğuk duş alıyordum harbiden. İlk başlarda çok acı çekiyordum da sonra alıştım ve bayağı kan dolaşımından mıdır nedir harbiden böyle değişiyordum yani. Ama kaynar suyla, evet kaynar suyla duş alma gibi bir fantezim var herhalde. Alev gibi olunca çok hoşuma gidiyor yani. Ama mahvediyoruz saçlarımızı, saç diplerimizi, tenimizi, cildimizi tabii mahvediyor. En kötü full alamasanız bile bacak altı, yani bacak bölgesine, bileklere, ayaklara soğuk su vurun. O iyi geliyormuş. Zaten göbek ve üstü zor onun böyle ha ha olduğun o üstü. Bacakta bir şey olmaz.
Tabii tabii yardımcı olur o ya. Bacakları da soğutmak.
Bu baya kötü oldu. Ama iyi ki satın aldığım ikinci ürün geldi. Kitaplar! İrade terbiyesi, yaratıcı özgüven ve Steve Jobs gibi düşünmek.
Aha.
Lütfen dalga geçmeyin. Artık yapılacak tonla şey var. Kitap, piyano, spor, annemle poker ve şu an izlediğiniz videoyu montajlamaya başlayabilirim.
Açma, öyle montaj da yok, öyle montaj falan yok. Bitireceksin, öyle montajlayacaksın.
Evet, videonun ilk elli saniyesini bitirdim.
Gerçi bu adam öyle, ben bam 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 kesip atıyorum da elli bin tane efekt koyuyor.
Ve montaj yaparken bir şey fark ettim. Bir adam var ve mistik bir şekilde durmadan arka planda. Şurada var, şurada da var, burada da çıkmış.
Az siktir.
Oğlum bu kim lan? Hep aynı yürüyüş. Durmadan ağzında sigara. Easter egg gibi çok ilginç. Yağmur bitti ve zaten bol bol zamanım var. O adamı video için bulmam lazım. Yanlış adam.
<laughs> Çok benziyordu ama. Yeah.
Oğlum harbiden buldum lan. Adamı yirmi dakikadır takip ediyorum. Ve birlikte Akyazı'da üç tur attık. Bu easter egg çok nadir. Ve bunu hepimizin adına öğrenmem lazım. Pardon abi. Sen kimsin? A- adam sadece para istedi ve yoluna devam etti. Hiç kimseyle arkadaş olamıyorum. Artık bu maddeyi halletmem lazım. Evet, bulamadım. Ama eve doğru giderken yavru bir kedi buldum ve yemekle kandırıp arkadaşım olması için aldım.
Anam.
Gel buraya. Artık senin sahibinim. Adın da Prim, çünkü seni izlenmek için kullanacağım. <laughs> Şaka şaka, lütfen arkadaşım ol. Günaydın. Prim. Gerçekten çok farklı hissediyorum. İki hafta oldu ve kimsenin storiesini izlemedim. Gündemde ne var bilmiyorum. Ve kimseyle kendimi kıyaslayıp özgüven düşürmedim. Sadece alemi görüyorum. Ve,
Ya delikanlı gibi soruyorum. Çok güzel değil mi? Ya hiçlik, hiçbir şeyi görmemek, şahit olmamak. Ya bir noktada bir kaçış gibi geliyor ama e insan doğası da aslında bu zaten yani. Hani bak ciddiyim, ben bunu uygulamaya başladığımdan beri yani işte neler dönüyor memlekette, ne oluyor, sosyal medyadaki insanlar ne yapıyor? Çok iyi ve gördüğüm zamanlar hala böyle sinirim bozuluyor mesela. Bir deneyin. Deneyin, harbiden deneyin ya.
ve bence ben daha yakışıklıyımdır alemden. Ya herhalde. Kim video attım? Yayıncılar ne yapıyor? D M'lerimde neler var? Hayattan kopmuş gibi duruyorum.
Ay yayıncı bizi izleyin canım. Haricindekileri söylüyorum. O bütün gün şeyde geçirdiğiniz o işte o TikTok'ta ne oluyor, orada ne oluyor, burada. <laughs> Hayır lan. Gerekirse onu da yapmayın bir süre. Seni mi koymuş? Nereye beni koymuş lan? Yok aman abi ne bileyim.
Kıyaslayıp özgüven düşürmedim. Sadece alemi görüyorum. Ve bence ben daha yakışıklıyımdır alemden. Ya herhalde. Kim video attım? Yayıncılar ne yapıyor? D M'lerimde neler var?
Ha.
Hayattan kopmuş gibi duruyorum.
Gördüm.
Ve bu hoşuma gitmeye başladı. Ama önümde halen on beş gün var. Daha çok çalışmamız lazım.
Her gün aynı şeyleri yapmaktan kustum.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Kitapların ikisi bitti ve piyano çalmam şu anlık böyle. Evet etkileyici ama sadece bu, bunu öğrendim. Yaklaşık beş kilo gittim ama vücudumu sonda göstereceğim.
Oha amına koyayım iyi öğrenmiş. <laughs>
Ben gerçekten her şeyden bıktım.
Ama neyse ki gezmek için aldığım bilet yarın ve Türkiye'de en eğlenebileceğim yere gidiyorum. Tahmin et, üç saniyem var. İstanbul. Evet çok beklenmedik. Hadi gidelim.
Kafayı yersin lan İstanbul'da.
İran kimse yokmuş. Oha, bu ne bu ne bu ne lan? Servis. Çok kalabalık.
Ya başka türlü de zaman geçmez ama orada oturdum amına koyayım. En fazla müzik dinlersin.
Çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık, yeter yeter.
Çok kötü bir fikirdi. Haftalardır aynı şeyi yapıyorum. Ve İstanbul beni daha da kötü yaptı. Bana gerçek bir değişiklik lazım. Yalnız kalmam lazım. Sessizlik lazım.
Ya.
Başkasının evi olmaz. Hayır cami olmaz. Kahve. Halı saha olsun. Bir dakika. Orası. Çok sessiz görünüyor.
Aa dağa çıkıyor.
Bu arada gerçekten bu dağı yirmi yıldır görüyorum. Düğünde, bisiklette, halı sahada, sporda. Acaba en tepesi sessiz midir?
Bitince ne olacak? Ne olacak? Şu an yüksek ihtimalle yayın izliyor. <laughs> Yani öyle düşünüyorum herhalde. Ya da izleyecek.
Tamam buradan gideceğiz. Oha bayıra bak. Buraya bisiklete çıkamam.
Ya da deli gibi LoL oynuyor olabilir.
Bu büyük bir hataydı.
Bir saati geride bıraktık ve büyük bir sıkıntımız var.
Hat çekmiyor.
Devam
Saniye tamam yaz yaz lan. Şey olma tamam oğlum. Dö- dönmedin sosyal medyaya. Şu an anlık denk geldin internet kafenin önünden yürürken. Yaz oğlum tamam ya. Yaz lan yaz. Yaz banlıyorum o zaman. Slash ban saniye. Yok harbiden.
Devam edelim.
Bu ne lan? Su. Su gör. Su buldum. Dinleniyorum. Bisiklet Mahallesi hoş geldiniz.
Bu bayır ne?
Abi kıskandın mı sanki?
Geliyorum. Az kaldı. Yeter artık, bayır istemiyorum. <laughs> Geldim. Geldim. Geldim.
Of, kardiyonun kralını yaşadı ha. Oo, oo.
Başardım. Tepede iki bayrak ve bir tane türbe vardı. Ve ilk defa yıldızları bu kadar temiz gördüm. Ama bu görüntü benim değil. Çünkü kameram böyle çektim. Kameram iyi değil. Ve gece oldu. Evet.
E, evet, <laughs> evet abi yürüyerek geldim ya. Abi aşağı ineceksen beni de alır mısın acaba? Diğer yer varsa arabada.
Ucuz atlattık. Hadi eve gidelim. Bisikletim. Bisikletim. Bisikletim nerede? Ya bir tane daha çekeceğim. Sessiz kalacağım. Video çekeceğiz.
Adam bisikletini mi çalmışlar ya? Oğlum kitlememiş mi? Kitlese ne olur orada kemirle ağzıyla açmış.
İkinci konuşacağız diye bisikletimi kaybettik. Bak size gerçekten mahvettim.
Uzun zaman yalnızlık istemiyorum.
İyi kardiyo yaptı.
Biliyorum bir anda sona geldik ama harbiden anlatacak bir şey kalmadı.
Bisikleti halen bulamadık. Dağdan kalan ağrılarım geçmedi ve yine aynı şeyleri yaptım. Her sabah koşuya çıktım. Soğuk duş, spor, kitap, araba önünde video. Ve işte buradayız. on dakika sonra her şey bitiyor. sekiz kilo verdim. Vücudum buna dönüştüm. Ve sanırım spor dünyadaki
İyi iyi.
en önemli şey. dört kitap bitirdim ve piyano için şu videodaki çocuktan ders almaya başladım.
Dur dur dur. Tonun yanlış.